Hanımlar beyler, Kaptanın yerine hoş geldiniz. Hava çok sıcak. Menümde harikulade bir soğuk ayran aşı çorbası var. Ve bu güzel çorbayı değerli dostum, hayat arkadaşım ve hatta ailemin bir parçası diyebileceğim hemşirem Özlem Türkat'la paylaşacağım. Bugünkü konuğum Özlem Türkad ve dahası.
Sen artık iyice alıştın değil mi bir tanem?
Fena değiliz.
Yani. Vallahi bravo.
Ondan sonra... Ay. <laughs>
Ya çok güzel. Bu yükseklikte gitmek de bir enteresan duygu yani.
Çok değişik. Evet, hiç şey gibi değil yani, araç gibi değil. Başka bir şey yani.
İyi, başka bir şey. Evet. Sen bunun eğitimini ne kadar aldın bir tane?
Bayağı aldım ya.
Değil mi?
Evet evet. Yani bununla ilgili acayip iyi çalışmalar var. Anlatacağım da. Şeyle yani Ford Trucks'ın kadın tır şoförü eğitimi üzerine bir çalışması var.
Şahane.
Ee, ehliyetini alıyor. İş garantisi var. Ve bütün bu eğitimin tamamı da ücretsiz.
Gerçekten mi? Bunu birçok insan bilmiyor ya.
Vallahi kadın istihdamı için.
Söyle bunu.
Evet, şimdi söylüyoruz.
Tamam.
<laughs> Müthiş bir şey ya.
Evet.
Ben seni tanıdım tanıyalı, sen çalışıyorsun.
Evet.
Kendi hayatının patronusun.
Evet.
Bu da kadının <laughs> ekonomik özgürlüğü, sosyal ve yaşamsal özgürlüğü için ne kadar altın, pırlanta, yani olağanüstü bir şey ya.
Çok. Çok.
Çok acayip bir şey.
Çok kıymetli.
Müthiş bir şey yani.
Öz saygın için de çok kıymetli bir şey bence. En temelde aslında.
Dolayısıyla bununla ilgili çok değerli bir çalışma bu.
Çok güzel.
Buradan da bir şekilde bizi izleyen kadın e, tır şoförü adaylarına da duyuralım. Ford Trucks nokta com nokta t r'den başvurusunu yapıyor. Ehliyeti olması yeterli.
Hı hı.
Acayip iyi sürüş hocalarından mükemmel bir ders alıyor ve yine Ford Trucks'ın iş ortaklarında yüzde yüz iş garantisi var. Bütün bu serüvenin tamamı da bilabedel.
Çok önemli. Hı.
Yani şimdi ben de tabii bu işbirliğinin bir parçasıyım. Bu işi kendim yapıyormuş gibi de sanki <laughs> ben de bir havaya girdim hani.
Ama öyle.
E bir parçası olmak gurur verici tabii canım, olmaz mı?
Ve sen çok güzel ev sahipliği yaparsın her zaman. Bir tane.
Estağfurullah.
Öyle, öyle.
Senin kadar olmasa da.
Öyledir, öyle.
Vay be.
Değil mi ya?
Seni burada görmek çok güzel.
Ya, ben de burada çok mutlu oldum gerçekten.
<laughs>
Ya şeyi, alan algısını insan bir, bir süre bir, bir, bir şaşırtıyor.
Evet evet. Hacim böyle bir şaşırtıyor değil mi?
Ya mesafe, anlatabiliyor muyum?
Evet.
İki oda bir salon. Ya enteresan.
Çok değişik bir ölçek.
Evet, evet. Bir de ben seviyorum ya böyle konforlu alan seviyorum ya.
Alalım ya sana da bir tane.
Evet alan. <laughs> Ama ben burada yaşarım.
Ya bir tarafı çok güzel. Eğer yalnız değil, tek başınaysan müthiş.
Ha,
Ama yalnızlık hissin varsa tabii çok büyük gurbet yani, hasret.
evet ya.
Çok aileni, çoluğunu, çocuğunu çok arkada bırakıyorsun.
Sen bir bölümde demiştin ya, e, hatta o bölümde tam da benim içimden geçen şey oldu. Böyle bir abi yanaştı tırla.
Baba buyur gel.
Gel baba gel.
Geldi sizin e, sofraya konuk oldu.
Evet, iftar ettik beraber.
İftar sofrası falan.
Evet.
Çocuklar var değil mi? Var. Babasız büyümek nasıl? Çok kötü. Değil mi?
Çok kederli bir iş aslında e, baktığında ama profesyonel olarak bu işi sahiplenirsen ve bu işi iş olarak görürsen aslında öyle değil.
Tabii tabii.
Biz de evimizden uzak kalıp büyük yorgunluklarla eve gelip evin ne olduğunu anlamadan tekrar işe döndüğümüz rutinlerimiz var yani.
Evet. Ya çok acayip bak, yoğun iş temposunda bazen çocukları gerçekten üç gün aynı evde göremediğimi biliyorum.
Evet.
Fakat o koymuyor. Günübirlik ya da bir geceliğine dışarıya gideyim, mesafe hasreti çok körükleyen bir şey.
Evet. Kafada hepsi seninle birlikte yolculuk ediyor.
Evet. Tabii.
Gidiyor, geliyor.
İşte hep böyle baksana. Ben de astım bizimkilerin resimlerini.
Evet, çok güzel. Evet, çok tatlı. Selanik ve şey bölümü de çok tatlıydı. Allah'ım. Ee, Kırçova, Üsküp.
Üsküp.
Ya
Mukaddes Ayrık'la beraber.
Mukaddes Ayrık tek başına bir fenomen. Arkadaşlar, adam bu kadar yetenekli. Niye yetenekli? Bak e öyle.
<laughs> Aman estağfurullah.
Öyle ama.
Ben Üsküp'e giderken Özlem'i aradım. Dedim ki ya Üsküp'e gidiyorum, benden bir isteğin var mı dedim. O da dedi ki aman kuzum sağ salim git gel. Yo ama dedi yok mu bir şey lazım değil mi?
Bak ısrarla sordu bak.
Oranın dedi kahvesi çok güzel.
Evet.
Ee, kahve getirirsen sevinirim ama uğraşma dedi yani.
Kahve dediği de Türk kahvesinden bahsediyoruz yani.
Türk kahvesi.
Evet ama oranın.
<laughs> Dedim ki ayıp ediyorsun ya, kahve köpeğin olsun. Ben de merak ettim. İki tane kahve aldım.
Evet.
Ondan sonra e, hala kahve yok ortada. Hatta geçen gün Özlem'i aradım. Dedim ki ya senin kahveyi veremedim hala.
Ya. <laughs>
Vah.
Mayıs ayından beri <laughs> bana ulaşması gereken kahve geldi arkadaşlar.
Evet. Ve işte sonunda ben de e, S S K'lı bir iş bulmuş oldum. <laughs>
En dedim, dedim dedim yaptırdım en sonunda. Budur. Aferin.
Sonunda S S K'lı bir iş.
Aferin. Bak gördün mü?
<laughs>
Geleceğin garanti. Bu arada ben de yeni emekli oldum ha.
Gerçekten.
Evet ama daha maaşımı almadım. Maaşımı alınca ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz heyecanlıyım.
Ezeriz.
<laughs> Biraz bir, bir kutlama bir, bir şey ister bence yani.
Yani şeyde seksenlerde sen Rasim abinin kardeşi yaşında bile değilsin. Zorlasan hani kızı olursun. Şoray'la aynı yaştasın.
Hayatım Şoray benden beş yaş büyük.
<laughs> Arkadaşlar iyi oyuncu işte böyle bir şey. Kendinden <laughs> beş yaş büyük adam on sene oğlum diyor.
Estağfurullah da yani.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Gerçekten. Ya bunu bunu söyleyince biraz tuhaf oluyor ama
Tuhaf oluyor ama işte oynuyor canım, şaka.
yani
Olay da bin dokuz yüz seksende geçmiyordu zaten, herkes biliyor. Şu anda oynuyorduk yani.
evet.
Oyun işte yani. Tabii ki Rasim abi.
Ya canım benim.
Canım benim.
Canım benim. Ya en büyük hayattaki şansımız değil mi? Onun hayatından on seneyi beraber yaşadık.
Evet. Benim on altı sene.
Ya evet biliyorum.
Bir de öncesinde geniş aile.
Geniş aile var, İlker. İyi ki de hayatımızın on senesidir. Diyor ya Rasim abi bir yerde hayatımın beşte biri sizinle geçti diye. Gerçekten öyle geçti.
<laughs> Nur içinde yatsın.
Nur içinde yatsın canım benim.
Gerçekten.
Canım benim.
Yani yaş tabii ki buna müsait değil ama şeyde kaptanın yerinde ikinci kez anne ağırlıyor gibiyim tabii. Rukiye Hanım'ı ağırlamış gibi oluyorum.
Ya.
Vallahi bu vesileyle emeği geçen herkese de helal olsun.
Evet evet. Bütün herkese.
Aynı zamanda tabii ki aynı köşkün çocuklarıyız, okuldaşız.
Evet.
Sen kaç mezunuydun?
doksan yedi mezunuyum ben. doksan ikide girdim.
doksan yedi mezun. Ben doksan dokuzda okula girdim. Okula girdiğimde Özlem asistan hocaydı. Aynı zamanda benim hocamdır.
Estağfurullah. Ya senin giriş sınavından itibaren senin bütün e, konservatuvar hayatına hakimim.
Tabii. Evet, ne halt ettiğimi, ne halt edemediğimi. Okuldaşlar birbirinden bir şey saklayamaz. Sen çok geziyorsun.
Geziyorum.
Ya gezmek senin bir özelliğin.
Yani <laughs> gerçekten öyle. Çünkü yani bundan o kadar zevk alıyorum ki. E, hayatımı da ona göre planlıyorum. Bütçemi de ona göre planlıyorum.
Evet.
Bunu becerebilmek de, bu da özgürlük işte.
Yüzde yüz.
Yani
Sen de uzun yol şoförü sayılırsın.
sayılırım biraz. <laughs>
En çok Datça'ya mı gidiyorsun?
Datça evet. En uzun yolum ve en sürekli her sene mutlaka gittiğim yol. Evet Datça.
Hiç nasip olmadı. Hayatımda Datça'ya hiç gitmedim.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Aa, niye?
Hiç. Denk gelmedi. Bilmiyorum ki.
Konuşmamış olmamız seninle bugüne kadar.
Yavrum yollardayız be yani.
Yani yavrum hayatımız bu ya.
Ya işte malı nereye götürmem gerekiyorsa oraya gidiyorum ya.
Tırla gitsek Datça'ya ne rahat olur var ya.
Oo var ya, şahane olur. O virajlardan biraz sıkıntılı döneriz ama o <laughs> olsun.
Merak etme. Ayıp söylemesi bana mısın demez.
Ya bir de bu aracın şeyi de güzel. O teknolojisi de çok güzel.
Ya şey ya cihaz bu yani. Teknik bir makina.
Evet.
Yani kullanmak şey istiyor. Böyle pilotluk hassasiyeti yani. Koca adam uçağı uçuruyor ama üç beş tuşla uçuruyor.
Evet.
Buradaki performans da o. Teknolojik olarak çok iyi.
Bu senin oyuncaklarından biri diyebilir miyiz?
Ya her çocuğun hayali şey olur ya, itfaiyeci ya da tır şoförü olmak.
Evet.
Ben bir hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Çabuk alıştın ama tıra sen de.
Bir tanem valla ben artık yaşarım burada.
Sen buymuşsun.
Ben buymuşum. Eylül'de ben de mi başvursam <laughs> eğitimlere? Ne yapsam?
Vallahi
Gerçekten. Altın bilezik altın bileziktir. Ne olacak? Koy kenara dursun.
kesin öyle. Çok rahat kullanırsın.
Ben bir de şey, e, ben de büyük araç seviyorum birazcık. Bir ara Ford Ranger'larda çok gözüm vardı.
Havalı, çok güzel.
Havalı, hem yakışıklı hem de imkanlı da bir araç.
Tabii tabii.
Güzel bir araç. İşte benim öyle bir hayatım var. Bunu al, yükle taşı, oradan oraya git, bunu oradan oraya götür falan filan. İçimde küçük bir nakliyeci olduğu için benim kamyon şoförüyle karışık.
Birazdan tırı park edeceğim ve müsaadenle iki konuk daha alacağız. Bu konuklardan bir tanesi bir hanımefendi ve yıllardır bu mesleği yapan profesyonel bir tır şoförü.
Hı.
Evet evet.
Gerçekten mi? Çok sevindim.
Bayağı hani şey. Tabii tabii.
Çok mutlu oldum. Ya.
Bir de bu Ford Trucks'ın özellikle bu kadın e, tır şoförü istihdamı üzerine yaptığı çalışmada benim de eğitim aldığım akademiden bir hocayla oturacağız. Bir yemek yapacağım. Yazlık bir yemek.
Şahane.
Sana yemek yapmak da zor. Senin kadar eli lezzetli bir insana.
Hayır lütfen. Sen de çok güzel yemek yaparsın.
Yok ama ya senin yanında işte esamemiz okunmaz.
Estağfurullah.
Zaten bir şey sürpriz yapmışsın galiba gelirken.
Evet. Dün setten döndüm. Dedim ki elim boş gitmemeliyim. Kek yaptım. Kekimi aldım geldim.
Ya, sen dedin ya bana bir şey ister misin programa gelirken?
Evet.
Ben de diyecektim ki aslında kek yapsan ne güzel olur. Sonra vallahi billahi bak şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Gerçekten mi?
Sonra dedim ki kadın bin tane işi var şimdi kekle mi uğraşsın sen program yapıyorsun diye. Dedim ve bugün için ben yapamam çünkü.
Aman ya.
Ee, hazır aldırmıştım ama gerek kalmadı hazıra sayende.
Aşkım.
Çaydanlığımı getirdim, bir çay demleriz zaten.
Ah, en güzeli.
Otur.
Ben de yardım edeceğim sana.
Çok basit bir yemek ama ben de dün gece hazırlandım.
Olsun.
Dur bakalım. Yani küçük bir hazırlık. Sonra anlatacağım. <laughs>
Bu arada hiçbir şey yemedim ha, acım.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs>
Heyecanlandın mı?
Herhalde geldik.
Çok güzel park etti. Çok güzel. Hiç gitmeyelim istiyorum ama karnım acıktı. Yemek yapsın, yemek yiyeceğiz de.
Evet, kaptanın yerinde değişik bir sofrayla sizi karşılamış oluyorum. Özlem'le beraber HED Akademi'nin eğitim alanına geldik. HED Akademi'yi birazdan konuşacağız. Benim de bizzat tır eğitimi aldığım alan ve bana bu eğitim veren değerli hocam Ercan Sevim, HED Akademi Eğitim ve Projeler Operasyon Müdürü. Üf, çok havalı hocam be.
Doğru, tam oldu. <laughs> Havalı oldu, evet.
Ee, diğer konuğumda e, birazcık araçta bahsettik. Özellikle Ford Trucks'ın e, kadın tır şoförü eğitimi üzerine e, kurduğu hayali sizinle paylaşmıştık. Şimdi de bunu nasıl operasyonunu yaptığımızı konuşacağız. Ve elimizde çok harikulade bir örnek var. Sağ olsun kırmadı geldi değerli hanımefendi. TET Global Lojistik'teki iki kadın tır sürücüsünden biri Çiğdem Alkan. Doğru mu?
Evet. Evet doğru.
Alkışlarınızla.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bir yandan sohbet etmek istiyorum. Bir yandan da biz ne diyoruz? Ee, kaptanın yeri neresidir? Tırıdır. Kendi yemeğini de orada yapar.
Evet.
Ee, malumunuz hava çok sıcak. Bugüne de e, hazırlandım. Bir soğuk ayran aşı çorbası e, yapacağım. Süzme yoğurdum, normal yoğurdum, efendime söyleyeyim nohutum. Bunlar konserve hocam. Hiç palavra sıkmayayım. Bunu marketten aldım. Fakat buğdayımı kendim haşladım dün gece sizler için. Yine sizler için sabah çiftlikten yeşilliğimi aldım ve baharatlarımla karşınızdayım.
Çok da.
Onaylanmıştır. Çok teşekkür ederiz.
Onaylanmış. Ben e, ehliyeti aldıktan sonra değerli hocamla bir araya geldik. HED Akademi'de iyi bir ders aldım. Pistte çalıştık. Kıymetli hocam sağ olsun yardımcı oldu. Sonra şeye çekti. Hocam nasıl bir öğrenciydim Allah aşkına anlatsanız.
Valla şimdi gerçekten hem yüzünüze karşı diye değil hem de
Kameralar hepsini çek, hepsi hocama dönsün lütfen kameraları.
ün, ünlü birisi diye söylemiyorum. Ee, hazır geldi diyebilirim. Çok yetenekli ve bilgili birisiydi. Sağ koltuğa oturup otobanda çeşitli yollarda sürüş yaptık. Güvenle sürüşümüzü tamamladık. Çok başarılıydı. Tebrik ederim.
Evet ama bir Çiğdem Hanım değilim neticede. E, olamam da. Çiğdem Hanım kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben e, dört yıldır aktif olarak tır kullanıyorum. Baba mesleğim benim. Benim dayım tır şoförü, erkek kardeşim tır şoförü. Hatta ilk başladığımda dayım yapamazsın, sen kadınsın dedi.
Allah Allah.
Tabii canım, bana erkek...
Nerede dayım şu an? Dayı hayırdır?
Aa dayım nerede biliyor musunuz?
Nerede?
Dayım Kocaeli'de bir limanda, ismini vermeyeyim, tır şoförü. Fakat bana yapamazsın diyen dayım şu anda benim kullandığım aracı da kullanamaz, yaptığım işi de yapamaz. Yetkisi yok, belgesi yok.
Çünkü o belgeleri almış.
Ama siz de... Evet. Ama yıllardır dayıya bu cevabı vermek için bekliyormuş. <laughs> Dayı bir gün var ya kaptanın yerine katılacağım diye.
Ya <laughs> şeydi yani kardeşim bana hani otobüs ehliyeti alacağına tır ehliyeti alsaydın da bu işi yani meslek olarak yapsaydın dediğinde dayım oradan o nasıl yapsın, o kadın o süremez dedi. Dedim dayı sen ne diyorsun? Yaparım. Yapamazsın kızım, sen nasıl süreceksin koca tırı dedi. Ben tırı da sürdüm. Şu anda bir üst levele geçtim. Ben tanker kullanıyorum. Tehlikeli madde taşıyorum ve yurt dışı çalışıyorum.
Peki niye niye böyle bir şey var? Yani niye sen kadınsın yapamazsın fikri nereden geliyor bu erkeklere?
O kadar yanlış bir algı ki aslında ve e, emin olun bir öğretmenden, belediyede çalışan bir memurdan, bankada çalışan bir memurdan daha az erkekle görüşüyorum. Hatta hiç erkekle görüşmüyorum. Sevkiyat amirim de bayan. Gidiyorum, alıyorum e, dosyamı, ücretimi, çıkıyorum yola. Tek başınayım ben yollarda. Tırım ve ben.
Kaldı ki buradaki hani görüşmekte de bir e, problem yok. Bu işin bu işin tehlikesi bu işin tehlikesi hocam e, herhalde daha iyisini söyleyecektir.
Yok ama insanların böyle bir algısı var ya.
Cinsiyet gözetmeksizin yani trafikteki tehlikesinin dışında bir tehlikesi var mı hocam?
Yok, yani yolda bir sorunla karşılaşırsınız.
Hayır yok.
Araçla ilgili bir şey. Bu kadının başına gelen bir şey erkek için de geçerli.
Aynen.
Yani insanın başına gelebilecek bir zorluktan bahsediyoruz.
Ben ben daha avantajlıyım hocam bu konuda.
Kadın veya erkek değil.
Yani ben e, yolda bir zorlukla karşılaştığım zaman erkekvari davranmıyorum. Ben kadınım, kadın gibi davranıyorum. Herkes de çok yardımcı oluyor zaten.
Ne güzel.
Ve üstelik şöyle de bir şeyim var benim, e, söylemek de istiyorum. Ben ilk bu işe başladığımda Gölcük'te Ford fabrikası var. İlk benim işim e, o fabrikadan Ford Transit'lerin iskeletini, gövdesini taşımaktı. Böyle büyük bir dorseyle onu taşıyordum. E, şu anda yine bir Ford kullanıyorum. Hep bana sorulan şey, yolda kalırsan ne yapacaksın? Bir şey olursa ne yapacaksın? Ben Ford kullanıyorum ve e, dünyanın neresinde olursam olayım yurt dışı çalışıyorum zaten. E, yolda kalırsam Ford beni gelir arar bulur, bana yetişir. Bir şekilde müdahale eder.
Hayır zaten şeyimiz de var canım.
Her yerde servisimiz var.
Yani e, evet evet. Bir de iletişim için app'imiz var.
Evet.
Servis bakımına varana kadar hepsini telefonla halledebiliyoruz.
Zaten sürekli kontrollerimiz yapılıyor. Benim çalıştığım, e, ben TET Global'de çalışıyorum.
Connect Truck.
Ford'la anlaşmamız var ve bizim e, garajımızda zaten kadememizde Ford'un bir e, bölümü var, servisi var, elemanlarımız var. Sürekli bizim araçlarımızın bakımlarını yapıyor. E, ben kendimi çok güvende hissediyorum zaten yolda her bakımdan.
Bir şey daha ekleyebiliriz buna.
Lütfen hocam buyurun.
Hani o cinsiyet ayrımı olarak söylemiyorum ama olası bir güç ihtiyacını da ortadan kaldırdı.
Evet.
Evet, uçak kullanmaktan farkı yok.
Aynen yirmi otuz yıl önce belki şanzımanlar da senkromajlı değildi. Daha güç istiyordu. Vites değiştirmek için çift debriyaj yapılması gerekiyordu. Belki o zaman için hani bu konuşulabilirdi ama şu anda böyle bir şey yok ki, otomatik araçlar. Her şey tuşla yapılıyor, dijital ekranla yapılıyor.
Dolayısıyla ergonomisi kamyon tabii ki güvenlik açısından da böyle bir avantaj oluştu.
Yani bütün araçlar takip edilebiliyor tek bir merkezden, ister tek araç olsun ister filo olsun. Ben şeye çok şaşırmıştım hocam. Sizin olası bir aksilikte siz de gidip aynı muameleyi olası bir aksiliğe yaşıyorsunuz ve tespit ediyorsunuz.
Aynen. Kaza kök sebep analizi yapıyoruz. Bizim yaptığımız işlerden bir tanesi bu. Yani kazaların bir görünen sebebi var, bir de kök sebebi var. Birçok olayda olduğu gibi aslında bu sadece araçlar için geçerli değil. Görünen sebep işte direksiyon hakimiyetini kaybetti, kaza yaptı örneğin. Ama niye kaybetti? Yorgun mu, uykusuz mu, hastalık mı geçirdi gibi bir sürü sebep var. Bu e, faaliyetlerde gerek lojistik şirketleri gerekse bizim gibi konu uzmanları bunu yapıyoruz. Dolayısıyla aslında çok güzel bir benzetme. Şu an konu uçak sürmekle neredeyse aynı hale geldi. Havada değil yerde gidiyor.
Ben tanıdığımdan beri Özlem çalışıyor. Etrafımda çokça çalışan kadın var. Çalışan kadın demek ekonomik özgürlüğünü eline almış, yaşamsal sosyal özgürlüğünü de eline almış anlamına geliyor.
İlker Bey, ben özellikle bayanlara e, kesinlikle tavsiye etmek istiyorum bu mesleği. Ve çevremdeki dostuma, eşime, dostuma, arkadaşlarıma söylüyorum. İnsanların gözünde biraz büyüyor ama e, kadın yapar yani. Hele Türk kadını çok güçlü, kesinlikle yapar.
Kesinlikle.
Ben hep herkese söylediğim şey, ben yapıyorsam siz de yapabilirsiniz. Türk kadını çok güçlü, yapar bunu.
Ya bir rivayet, bir dedikoduya göre geliri de hiç fena.
Kesinlikle <laughs> yani e, asgari ücretli bir yerde çalışmaktansa e, asgari ücretin iki üç katı para kazanabilirler bu işte.
Hani şimdi...
Onun için kesinlikle tavsiye ediyorum. Tanker kullanmak bir kere insanların gözünde o daha da büyüyor. Ben kara tanker operatörüyüm. Sıvı yük taşıyorum, kimyasal taşıyorum. Ama kadınlar bence çok zevkli bir iş. Tır şoförlüğünü değerlendirebilirler. E, benim çalıştığım firma TET Global e, ve Ford bunu destekliyor. Böyle bir projeleri var. E, kadın şoför yetiştirecekler.
Evet.
E, maddi açıdan da korkmasınlar. Çünkü e, şu anda benim mesela sahip olduğum belgeleri almak bayağı külfetli, bayağı maliyetli. Ford buna destek olacak kadınlarımıza. Bu belgeleri almalarında maddi yardımda bulunacak.
Evet. Eğitim de bilabedel.
HED Akademi de öyle sanırım. E, eğitim konusunda da destek verecekler. E, kadınlar bence bir yerden başlasın. Hepimiz çocuk büyütüyoruz. Hepimiz anneyiz. E,
Kaç tane çocuğunuz var lütfen söyleyelim.
benim üç oğlum bir kızım var.
Maşallah.
E, evet, büyüttüm onları. Onların eğitimi için, daha iyi eğitmek için, daha iyi okutmak için, onların gelecekleri için ben bu işi yapıyorum. Ve bütün bayanlara tavsiye ediyorum. Gelsinler bu işi yapsınlar.
E niye buradayız biz şu anda?
<laughs>
Değil mi?
Peki çocukların gözünde de, yani kendi çocuklarınızın gözünde de e, büyük bir kahramansınız tabii.
Ya evet, bu herkes de öyle. Yani okulda çok güzel hava atıyorlar. Oğlum askerde atmış havasını. Hani anne ne iş yap-
Asker mi? Askerliğini yapmış oğlunuz mu var?
Sorma, doksan altılı en büyük oğlan. Doğru mu?
Söyleme, yaşım çıkacak orada. <laughs>
Çıkarsa çıksın efendim, böyle yaş çıkacaksa çıksın bence.
Ama şimdi siz gelinim olduğunu da söylersiniz.
Çok güzel.
Söyle.
Ama çok tatlısınız. Yani inanılmaz.
Gerçekten mi? Ay hiç kimse hayal edemez tır şoförü bir kaynanası olsun.
Gelinim öğretmen, evet.
İnanılmaz ya. Çok güzel.
Bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Biraz önce Çiğdem Hanım'ın söylediği, bu projeye katılabilmek için bu programa özel bir masraf yapmalarına gerek yok aslında.
Lütfen hocam.
Yasal süreçleri hazırlanması ve eğitim sürecinin hepsinde destek olacaklar. Yani iş garantili bir eğitime katılacaklar aslında. Eğitimin hazırlık ve sponsorluk tarafını firmalar yapacak, araç teminini firmalar yapacak. Ama eğitim tarafını da biz HED Akademi olarak yapacağız. Başta söylediğimizde tekrar vurgu yapmak gerekiyor. Özel bir güç gerekmiyor. Bir konsantrasyonla, istekle, hevesle bu iş başarılabilir. altı hafta süren bir program. Gerek teorik eğitimler, gerekse pratik eğitimlerin hepsini tamamlayacaklar. Bir farkı da şu aslında, bu programa katılanlar güvenli sürücü olarak mezun olacaklar. Daha güvenli ve ekonomik araç kullanacaklar.
Çorbamı bir göstermek istiyorum size. Çorbamın güzelliği.
Ya kokusu mis gibi koktu.
Keşke bütün ekibe yetecek kadar yapabilseydim.
Keşke.
Değerli hanımefendiden başlayalım. Hocam hemen sizinki de geliyor.
Vay.
Ha.
Süper gerçekten.
Vay, reyhan da herhalde var değil mi içinde? Müthiş bir tat.
Hmm.
Sabah içine koyduğum otlar için yemin ediyorum çiftliğe gittim. Kendi elimle diktiğim otları kopardım.
Canım benim. Hakikaten lezzetli.
Siz yemek yapıyor musunuz yolda ya da işte gittiğiniz yerde ya da yapıp mı götürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yapıp götürüyorum ben genelde. Aracımda buzdolabım var.
Hı.
Orası benim hem iş yerim, hem yatak odam, hem mutfağım biliyorsunuz.
Yaşama alanı.
Yaşam alanım, evet.
Özlem de göz dikti vallahi kabine.
Değil mi?
Ben yaşarım yani hiç.
Ben yaşıyorum ve e, Özlem Hanım, ben uzun yol şoförü olduğum için, yurt dışı çalıştığım için hani uzun süre e, aracımla birlikteyim.
Gıkım çıkmaz.
Artık evdeki yatağı yadırgıyorum, biliyor musunuz? <laughs>
Allah'ım inşallah tadı da güzeldir, rezil olma.
Ya bugüne kadar neyi kötü yaptın?
Umarım iyi yapabilmişimdir. Dur şimdi.
Çok güzel görünüyor.
Oh.
Lütfen buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Müthiş olmuş Özlem.
Bu da çok iyi. Müthiş.
Bak bunu herkes yapar. Vallahi bunu herkes yapamaz.
Canımın içi afiyet olsun, ne demek.
Vallahi öyle. Müsaadenizle bu bölümü kapatacağım. Ford Trucks nokta com nokta t r'den bu kampanyaya, bu harekete başvurabilirsiniz. Tamamen iş garantili ve ücretsiz bir eğitimle ehliyeti olan ve az önce hocamın saydığı özelliklere sahip olan herkesin başvurabileceği, başvurması gerektiğine inandığımız bir iş. Hazır hocam buradayken, hazır e, HED Akademi'nin eğitim yerindeyken, hazır trafiğe kapalı bir alandayken, hazır e, master buradayken bence Özlem tırla bir tur atar.
Çok iyi fikir.
Gerçekten mi?
Tabii.
Atarım.
Yani trafiğe kapalı alan hocamız burada.
Ya hocam size zahmetler vermek
Tırımız var.
Yok ne demek, memnuniyetle, hiç zahmet değil.
istemem.
O zaman değerli hocama, kıymetli hanımefendiye, sevgili dostuma çok teşekkür ediyorum. Kaptanın yerinden hepinize sevgiler, selamlar. Ee, yolunuz açık olsun, sofranız bol, bereketli, kahkahalı, kalabalık ve güler yüzlü olsun.
Evet.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz biz de. Her şey çok güzel.
Tamam, şimdi D modunu alalım ayak frendeyken. O kaçıncı sürüş modunu alacağını araç otomatik ayarlıyor.
Ha.
Üzerindeki yük, bulunduğu eğim, bunların hepsini sensörler ayarlıyor. Birinci, ikinci ya da dördüncü vites kaçla kalkması uygunsa araç onu otomatikman ayarlıyor. Şu an D beş yazdı dikkat ederseniz.
Şahane.
Neden? Araç boş ve hafif bir eğimde. El frenini deminki gösterdiğim şekilde bırakın. İki eliniz direksiyonda. Önce bir freni bırakın. Araç gitsin. Şimdi direksiyonu ayarlayın. Hiç frene basmayın. Az az gaz verin çünkü. Gaza sabit basın. O kendi ihtiyaç varsa vites değiştirecektir. Hissiyatınız nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Gaz vermekte birazcık tereddüt ediyorum ama şeyi bilemediğim için.
Hiç tereddüt etmeyin. Evet. Bakın şu anda on birinci vitese geldi. Orada bakın D on bir yazıyor.
<laughs>
Süper. Çok iyisiniz. Gerçekten çok iyi.
Teşekkür ederim. Gerçekten mi?
Gördüğünüz gibi bu kadar.
Ya süper. Siz çok keyifli ya.
Çok iyisiniz.
Gerçekten. Bir de insan kendini güçlü ve sağlam hissediyor değil mi şimdi bunu yaparken?
Evet. Evet. Çünkü yüksektesiniz. Büyük bir kütlenin üzerindesiniz.
Evet. Evet. Bir şeye hakim olmak.
O, o gücü his, aynen o gücü hissedersiniz. Tebrik ederim. Gerçekten çok iyi.
Hocam çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Ne demek?
Ya benim için çok müthiş bir tecrübeydi gerçekten ve çok iyi hissediyor insan kendini ya.
Çok iyi hissettirir. Bir de mesela normalde bu tarz ilk defa böyle bir araba sürüşte belki düzden başlamak iyi olurdu ama şu an eğitim alanında olduğumuz için virajla başladık.
Kolay.
Çok iyiydiniz yani.
Zorla başladım.
Şu, zorla başladınız. Çok iyi. Çünkü çizgi kaçtığı anda siz biraz çizgiye yakın gitmezseniz dorsa bu sefer dışa düşebilirdi. Çok iyi gittiniz. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. En zor parkurda ilk denemede dedi ki hoca bu kadar mı başarılı olunur dedi. Artık daha da ben bir şey demiyorum. Ya çok güzel oğlum. Gerçekten. Benim ikinci evim olacak artık bir tır.